Bazı Avrupa ülkelerinde koruyucusuz ve katkısız versiyonları bulunan, kışın şifa niyetine suya katılıp bile içtikleri, ancak bizim ülkemizde koruyucu ve katkı bol miktarda içerdiği ve önerilmediği için kendi tavuk bulyonumuzu evimizde yapıyoruz.
Videoda yapılışını gördüğünüz üzere ben diğer şeylerden bahsedeyim. Tavukların deri kısmını isterseniz kullanabilirsiniz. Ben kullanmadım ama geçen sene yaptığımda kullanmıştım. Ve blenderdan geçirmeden önce kesinlikle içinden defne yaprağını da çıkarmayı unutmayın lütfen. İster buzluk kabında ister tepsiye yayarak 4-5 saat buzlukta dondurduktan sonra istediğiniz boyutlarda kesip bir sene boyunca saklayabilirsiniz. Ben bu kabı kullandım ama bunda çok kalın oldu ve bir gün boyunca buzlukta tuttuğum için kesmekte inanılmaz zorlandım. Büyük büyük oldu. Geçen sene tepsiye yayarak yapmıştım. İnce ve kıvamında olmuştu. Şu anda hala onu kullanıyorum. Bitmek üzere. Bütün çorbalarımda, yemeklerimde kullanıyorum. İnanılmaz bir aroma veriyor. O yüzden sen de muhakkak kaydet, dene ve deneyimini benimle paylaş.